Şimdi de çıkmış bir ahlaksız, bir edepsiz, benim akıbetimin de Menderes'in akıbeti gibi olacağını, olabileceğini ümit ettiğini söylüyor.
E, umarım Erdoğan da sonu benzemesin Menderes'e.
Ve ahlaksız ve edepsiz. Biz bu yola çıkarken kefenimizi giyerek bu yola çıktık.
Aralarında C H P'li isimlerin de bulunduğu yüz dört emekli amiralin darbe imalı bildirisi gündemdeki yerini korurken, C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay'dan Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a skandal bir tehdit geldi. C H P'li Altay, Başkan Erdoğan'ı hedef aldığı bir konuşmada, darbeciler tarafından idam edilen Başbakan Menderes'i örnek vererek, sonu benzemesin ifadelerini kullanarak tehdit etti.
Ve biz ölümden korkmadık. Bizim imanımızın gereği ölümü korkutmaktır. Ve bu yolculuğumuzu da böyle devam ettireceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P'li Engin Altay'ın Menderes benzetmesine sert tepki göstererek, "Be ahlaksız, be edepsiz, biz bu yola çıkarken kefenimizi giyerek çıktık. Biz ölümden korkmadık" dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerini AK Parti grubu ayakta alkışladı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay'ın Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik küstah tehdidine sert tepki gösterdi. Soylu, Twitter'dan yaptığı paylaşımda, "Tarih fukarası cahil, siyasete, demokrasiye, millete inanmayan, hala darbeyi iktidar aracı olarak gören zavallılar. Menderes'in sonunu Erdoğan'a yakıştırmak. Vallahi sizi on beş Temmuz'dan beter yaparız," dedi.
Yani Menderes'in akıbetinden hoşnut mu oluyorsunuz? Memnun mu oluyorsunuz? Çünkü o akıbeti hazırlayanlar da sizdiniz. Şimdi bize de aynı akıbeti mi hatırlatıyorsunuz? Boşuna uğraşmayın. Boşuna gayret etmeyin. Evelallah biz bunların hepsine hazırız. on beş Temmuz'da bunu gördük ve on beş Temmuz'u hazırlayanları bu ülkeyi mezar ettik, mezar.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, sosyal medyadan verdi tepkisini. Alçakça tehdit savuran milli irade düşmanlarına karşı hep ayaktayız. Siz kim oluyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanımızı geçmişte idam ettiğiniz merhum Başbakan Adnan Menderes'in sonuyla tehdit etmeye kalkıyorsunuz? Özlediğiniz o günleri çok beklersiniz. Son nefesimize kadar aziz milletimizin iradesi için mücadele edeceğiz, dedi.
C H P'li Altay'a bir tepki de AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Milli iradeyi ölümle tehdit edenlere meydan okuyoruz çağrısında bulundu Çelik. Elinizden geleni ardınıza koymayın mesajı verdi. AK Parti sözcüsü Çelik, Cumhurbaşkanımızı Menderes'in sonuyla tehdit edenlere diyoruz ki, buyurun gelin, biz buradayız. Siz Menderes'in sonu diye tehdit edin. Biz milli irade diyerek dimdik karşınızdayız ifadelerini kullandı. Merhum Başbakan Adnan Menderes, yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz altmışta gerçekleşen askeri darbe sonucu tutuklanmış, Yassıada'da junta yönetimi tarafından yargılanarak idam cezasına çarptırılmıştı. Menderes, on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış birde darbeciler tarafından idam edilmişti. Erdoğan ise bu olayın ardından C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay'ın kendisine Adnan Menderes göndermesi yaptığı gerekçesiyle suç duyurusunda bulundu. Bu C H P'nin düzgün bir adamı çıkmayacak gibi görünüyor. Düzgünleri de hemen partiden ihraç ediyorlar. C H P'nin içinde vatansever adam kalmadı. Hepsi yalancı, üçkağıtçı ve iftiracı olmuş. Hele ki başındaki Kılıçdaroğlu bir yalan söylüyor, gereken cevap verildiği halde yüzü kızarmadan hemen bir sonrakine geçiyor. Bir iftira atıyor, bilgileri ve belgeleriyle doğrusu ortaya konduğu halde ertesi gün arsızca aynı iftirayı tekrarlamayı sürdürüyor. Yanlış bir şey söylüyor, pek çok kanaldan düzeltildiği halde hiç aldırmadan aynı yanlışı tekrar tekrar ifade ediyor. Karşımızda öylesine şekilsiz bir malzeme var ki neresini düzelteceğimizi biz de şaşırıyoruz. Tek bir konuşmasında kırk yalanı, iftirayı, yanlışı aynı anda söyleme başarısını gösteren bu zat, son dönemde bol keseden vaatler sıralamaya da başladı. İşte geçtiğimiz günlerde bir grup emekli amiralin yayınladığı ve içinde açık darbe tehdidi olan bildiriye onlardan çok daha sıkı bir şekilde sarılıyor. Allah kimseyi şaşırtmasın. İnsan bir defa şirazeden çıktı mı, işte burada olduğu gibi kendini nerede bulacağı belli olmuyor.